Merhaba.
Merhabalar.
Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün köye geldik ve bizim bugün köyde...
Hıdrellez şenliklerimiz var.
Evet, çok güzel. Şimdi bayağı kaç yaşına gelmiş? Ben 6 yaşına falan geldim. Onlar zaten Kütahya'da oturdukları için daha rahat geliyorlar ama biz işte Denizli'de olduğumuz için daha böyle zor geliyoruz.
Biz geçen sene de geldik.
O yüzden 6 yaşına gelmişim en son ve şu anda 17 yaşındayım. Resmen 11 yıl önce falan gelmiş. Çok heyecanlıyım. Fotoğrafları falan koyarım eski zamanlardakileri.
Evet, eski fotoğrafları koy bence.
Şimdi koydum burada. Neyse bakın şimdi size buraları göstereceğim. <laughs> Çok heyecanlıyım bu arada. Bayağı yıllar sonra gelmek çok heyecan verici oldu.
Sabah erken olduğu için çok fazla insan yok. Ama biraz daha erken.
Evet. Sabahtan. Böyle böyle bir ovamız var bizim. Zaten göleti de çekmiştim gelirken. Göleti de şimdi koyarım. Burada bizim köyün göleti. Şurada bungalov evler falan var, bir dakika.
Karşıdaki de bungalov evler.
Onlar yeni yapıldı. Böyle. Tam koydum. <laughs> İşte böyle. Şurada çarşı var. Bu çarşıya az sonra gidebiliriz. Eğer olmazsa şimdi de gidebiliriz. Böyle insanlar çadır kuruyor. Bizim de çadırımız var. Onu da çekerim işte böyle çadırlar falan var. Ve ya işte mangal falan yakılıyor. Eskiden ateş yakılıyormuş. Ama şimdi çok yakılmıyormuş değil mi?
Evet, ben hiç görmedim galiba.
Geçen sene de yakılmamıştı. Geçen sene de yakılmış. Böyle çok güzel burada şenlik oluyor. Ve Hıdrellez'in böyle devam etmesi bence hala çok güzel bir şey.
Bence de çok güzel bir şey. Bu sene ertelendi hava durumlarından dolayı.
Aynen.
Ama yine de güzel.
Ya bugün ayın kaçı? Bugün 21 Mayıs. Normalde 6 Mayıs'mış Hıdrellez. Ama havalar yağmurlu, şu seçimlerden dolayı ertelenmiş. Öyle. Biz küçükken uçurtma uçururduk. Hepimizin tek tek uçurtması vardı.
Evet, evet.
En uzağa kim uçuracak onu yapardık.
Ben hatırlıyorum, çocuğun birine uçurtmayla çarpmıştım ben.
Çok güzeldi. Ben bu sene de uçurtma uçurmak istiyorum. Çünkü sadece Kütahya'da <laughs> uçurtma uçurabilirim. O yüzden bir daha tekrardan uçurtma uçurmak istiyorum. Çarşıda falan satılıyor zaten. Orayı da göstereyim. Orası çok geniş. Gerçekten.
Çarşı deyince aklıma bir anımı anlatmak istiyorum. <laughs> Biz de bir anımı anlatacağım. Beraber geldiğimiz bir zamandı. Kaç yaşındaydık o zaman?
6, 7, 6.
6 yaşındayken işte o zaman.
Ben 2 yaşında falan oldum.
Bunlar uçurtma uçurmaya gittiydi. Ben de annemin yanına çarşıya gitmeye karar verdim. Sonra çarşının ne tarafında olduklarını bilmediğim için yanlış tarafa dönmüşüm ve kaybolmuştum. Sonra şurada <laughs> köşede bir tane satıcıdan telefon isteyip annemi aramıştım.
Eskiden şu köprü kullanılıyordu değil mi?
Aa, evet, köprüde.
Ben o köprüden geçtiğimi hatırlıyorum.
Evet. Hatta annem korktuğu için oradan biz buradan geçmiştik.
Devam et.
Neyse ondan sonra adamdan annemi aradım. Meğerse çok da zor bir yerde değillermiş. Ben sola dönmüşüm, onlar sağdaymış yani.
Ama çok kalabalıktı ya.
Evet.
Bir de zaten küçüktük, böyle mini mini insanlar geziyordu böyle. Artık büyüdük. <laughs> Sonuçta 11 sene önce. Ya Hıdrellez 11 sene önce. Yoksa canım tabii ki de köye geliyoruz. <laughs> Durun göstereceğim. Ay kız çok kötü baktı. Böyle başlıyor. Bu arkada da var ama bir de bu daha tam kurulmamış hali. Böyle.
Kuzuş kaybolma gel. Bakınız. <laughs> Böyle ata binen insancıklar var. Böyle çok güzel bir yer. Herkes kesinlikle bizim köye. Bir sene başka köylerden gelen insanlar var aslında.
Evet, başka şehirlerden.
Aynen, başka şehirlerden gelen insanlar da var.
Köyü bırak.
O yüzden bence herkesin gelmesi gereken bir etkinlik olduğunu düşünüyorum.
Bence.
Çok yoruldum.
Eskiden şey de geliyordu. Şarkı söyleyen insanlar da geliyordu.
Evet vardı. Şu çadır şurası ve burası.
Allah.
Ay pardon. Burası bizim çünkü biz bayağı kalabalık geldik. Bu çadırda bizim şöyle.
Tamam. O zaman parayı nereye harcayacağımızı bir şey demeyeceksin değil mi?
Üstünden kelebek bıçak almak istiyor.
İkna etmeye çalışıyorum.
Annesini ikna etmeye çalışıyor.
Şey atları çektin mi?
Kapanır mı?
Ha, şöyle işte.
Atlar var arkada Çekerim.
Ama onlar yasak, yasak.
Değil. Ha?
Kelebek yasak.
Neden?
Niye? Kesici aletlere karşıyız.
Kelebek yasak. Kelebek.
Değiliz. Verdiler mi?
Evet.
Nasıl verdin kız?
Annem artık bıktı istememden de alsın da sussun diyor galiba.
<laughs>
<laughs>
Öyle demişim herhalde.
Ben de kesici aletlere <laughs> göre ben net bir yerimi sakat. Hamamımız da var böyle. <laughs> Betül'üm ya. Ay ne zaman mangal yakacağım? Bilal abi söyle, neler demek istiyorsun?
Hiçbir şey demek istemiyorum.
<laughs>
Sağlıkla kalın. Mutlu kalın. Mutlu kalın.
Gerçekten hiçbir şey demek istemiyor musun peki?
Çaylı kalın. Mutlu olun.
Hayır.
Evet.
<laughs> Biz böyle son durum bu şekil, şu şekil. Güzel. Ayaz, ellerim ceplerimde. Yersin.
Çok da.
Arkadaşlar Betüş'ün bir arkadaşı varmış. İsmi de Zişan'mış. Merhaba de sen de.
Merhaba.
<laughs> Tamam hadi dilek tut Betüş.
Tamam amin.
<laughs>
Çıkmasın.
Çok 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 hızlı hareket ediyorlar.
Çok sevimli.
Onlar da hiçbirini anlamıyor. Bu yüzden ben izlemeyi bıraktım. Okuması daha sakin gibi. Yavaş.
<laughs>
Şimdi bana benim çekiyor.
Evet.
Ben anne
Neden çekiyorsun? Ellerim kara kara.
şey dedim.
Ay zoomlamamış ki.
Mangalı ne zaman çağıracağız?
Zişan, hoş geldin.
Hoş bulduk Bilal abi.
Bak bu da bizim Zişan'ımız. Çatlaktırı idare eden bana.
<laughs> Ben biraz çatlağım.
Biraz. Biraz.
Sorun. Şöyle kahvaltı yapıyoruz. Ben çok yemedim, <laughs> kendim mangala saklıyorum. Mangalda daha çok yemek için. Öyle böyle bir soframız var işte şöyle. Artık çok kalabalıklaşmaya başladı. <laughs> Sonra da artık bir bıçak almaya gidelim. Ay uçurtma vardır inşallah. Gelmiştir. Bakın işte çok kalabalıklaştı. Şöyle arka tarafta da var. Size gezdireceğim işte ya. Burası şey gibi. Çarşamba pazarı gibi. Anne! Annem nerede? Herkes kapalı, annemi bulamıyorum. Anne!
Annen nerede, çıktı mı?
Annem yok.
Evet.
Bir şeyler demek ister misin? Özlemiş misin Hıdrellez'i?
Hayır.
<laughs> Tamam, o zaman hadi gidelim. Ben uçurtma arıyorum abi. Sabahtan beri böyle hiçbir şekilde uçurtma bulamadım. O kadar üzgünüm ki şu an. Geziyoruz ama hala yok.
Uçurtma yok. Hiç kimsede de uçurtma yok. Uçuran da yok.
Evet, uçuran da yok. Eskiden böyle değildi. Ne varsa <laughs> eskide var. Ay, çok üzüldüm ya. Abi gerçekten o kadar üzgünüm ki çünkü biz geldiğimiz zaman çok fazla uçurtma, biz 3 tane falan uçurtma almıştık bir de, hani her yerde uçurtma satılıyordu ve kesin adam öldü çünkü yok <laughs> uçurtma. Of, çok üzgünüm gerçekten. Denizde beri anneme diyordum ki anne uçurtma vardır değil mi falan diyordum. Yok, yok. Çok üzgünüm şu an, gerçekten çok üzgünüm. Anneanneme hediye aldım. İşte <laughs> anneannemin parasıyla ama neyse. Anneannem sana hediye aldım.
Ne? Niye hediyesi aldın sen bana?
Aç.
Aman.
Cüzdanın eskimişti, sana cüzdan aldım.
Allah'ım ya Rabbi teşekkür ederim. Kaç kuruş aldın parasını vereyim.
Öp beni.
Parasını.
Hayır, hediye ya.
Ne al?
Arkadaşlar en sevdiğim kısım yaklaşıyor. Mangalı yakılma. Sonra en sevdiğim kısım. Yeme. Yapı. Çok üzgünüm ama aptal uçurtmacı yoktu. <laughs> O yüzden çok üzgünüm gerçekten. Tüm hayallerim suya düştü. Biz küçükken bakın şurası meydan oluyor, tamam mı? Bu meydanda değil, onun bir üstünde birazcık böyle hani yukarılık bir çukurluk vardı. Biz orada yapıyorduk ama orada insanlar... Aa, Saadet ablam geldi. Hadi okey oynayalım. Evet, Hıdrellez'e ilk defa geldiniz. Ne düşünüyorsun? Engin gelsene. Ne düşünüyorsun?
Defa gelmedik canım.
Hadi sen söyle.
Güzel. Sok ağzının içine sokuyor.
<laughs> Mutluyuz, heyecanlıyız.
Evet. Güzeldi.
Evet bakın şimdi ben gidiyorum bir daha çarşıya. Yapacak hiçbir şey yok. O yüzden ikide bir çarşıya gidip geliyoruz. Uçurtma da yokmuş zaten çok.
Uçurtma uçururduk.
İp atlardık.
Sonra ip atlardık. Yakar top oynardık.
Sen ateş yakıldığı zamanlar var mıydı?
Hayır.
Emmim yani amcam.
O çok.
Hadi yakalım da atlayalım.
Babamın küçüklüğünde.
Ayağım ayağım atıyor topu.
Babamın küçüklüğünde varmış bir şey.
Hadi biz atlayalım. Yakalım. Gerçi o devir geçti ama
Evet.
Geçti. Hem de atlamak birazcık doğru değilmiş.
yapabiliriz.
Niye? Hı? Türk adeti değil mi?
Batıl inanç, eski şey, şaman adeti.
Evet.
Ah! Ben şamandım.
Evet, sen şaman biliyor musun?
<laughs> Ben şamandım.
Nereden oldu şaman?
Anlatmadım mı kız?
Hayır, Ceyda'yla beraber anlat.
Hayır. Bakın ne oldu size de anlatayım ha. Sen işte bir şeyler söyle. Mangalın başındasın, ne düşünüyorsun?
Mutluyuz, duman içindeyiz, <laughs> sevinçliyiz.
Açız.
<laughs> Açız, bekliyoruz.
Evet hayır. Böyle durun o tarafa.
Gel gel. Esas burada gel. Evet. Yeniceköy Hıdrellez Şenliklerine hoş geldiniz.
Alkış. Evet tamam, şey yap, en arkaya koydum.
Evet, Hıdrellez'in manası zaten bir buluşmadır. Hızır'la İlyas Aleyhisselam'ın buluşması esinlenmiş. Burada da insanlar buluşuyor. Böyle güzel hem yemek yiyorlar, hem muhabbet ediyorlar. Şunlar da pişmiş herhalde. Şunları da alalım götürelim.
<laughs> Böyle. Böyle. Bir sürü fotoğraf çekildik. Belki hikaye Instagram'a atmışımdır. Belki hemen gidip beğenin bence.
Bardaklarımızı göstermiştik değil mi? Evet.
Evet gösterdik. Ve şarjım gerçekten çok az. Daha yemek vlogu ve eve dönüş vlogu var. Biz bugün dönüyoruz bu arada. Çünkü bugün pazar ve pazartesi. <gasps> Yarın matematik sınavı var.
Hadi çalışalım biraz. Kitap getirdin mi?
Hayır. <laughs> Aa, şöyle. Artık yenmeye başlandı. Yaşasın. Sinemleri orada bıraktım ben. Burada yemek vardı çünkü. <laughs> Sinemler yemedi. Onlarsız boğazımdan <laughs> geçmedi. Falan. Size köfte ekmek getirdim. Hadi yiyin gale. Şöyle herkes yedi. Sinem dışında <laughs> hala yemedi. Annesini falan bekliyor. Biz yedik. Karnım sok. Babiş! Babiş ve emmi. Hadi bir şeyler söyleyin.
Aha aha, benim adam ne almış lan? Adamın dibi.
Öyle.
Merhaba.
<laughs> Bizim köyde olmamızla ilgili bir şeyler söyle.
Hayır.
Kızım bu şey sen fotoğraf gelmiyor mu?
<laughs> Niye? Birisi de bir şey diyor, herkes hayır diyor. Videoda 10. hayır falan oldu. Hava kapanmaya başladığı için yağmurluğumu giydim. Öyle bir yağmurluk. Bir de hastayım. Gök gürüldüyor. Bak gök gürüldüyor.
Yağmura hazırlık.
Yağmur hazırlık.
Da var çünkü.
Hıdrellez'le ilgili hiçbir şey de söylememiştin. Sen de söyle. Sen de söyle.
Bu sene çok daha mutluyum. Neden? Bütün sevdiklerim hemen hemen yanımdaydı.
Evet bir de 11 sene sonra bu arada.
Benim için değişik oldu.
11 sene önce gelmişsin son.
Evet, 11 sene önce.
Şöyle duram da hepimizi bir çekmesin.
Hah.
Gelin arkadaşlar.
Hah. Gelin gelin.
Küpelerimi göstermem. Küpelerime bakın çok güzel. <laughs> Bugüne Hıdrellez diye taktım böyle şıkır şıkır. Aa! Gidiyorum kızım. Artık bir yıl sonra. <laughs> Allah korusun. Alıyorum. Biz gidiyoruz. Bekle bizi Denizli. <laughs> Görüşürüz Saadet abla.
Kendine iyi bak.
Gelin. Artık Pamukkale'yi gezdireceğim yeter. Video bu kadardı.
Görüşürüz.
Abone olun diye.
Abone olun.
Like attı.
Like atın. Yorum yapın.
Evet görüşürüz. Hepiniz bence bu arada Hıdrellez için kutlamaya gelmesiniz. Bay bay. <laughs>